Şimdi Mustafa'nın şöyle bir sorusu var arkadaşlar. Bakalım, buyur Mustafa.
Hocam namaz kılarken aklımıza e, değişik şeyler geliyor. Bu namazımıza engel olur mu?
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bilelim. Siz kıymetli gençlerin namaz kılmasından şeytan, nefis son derece rahatsız. Bırakmanız için de hep uğraşır durur, uğraşır durur, uğraşır durur. Birçok yönleri vardır. Onun şekli vardır. Bunlardan bir tanesi de ben bunun aklına bir şeyler getireyim de ya böyle namaz kılacağımı hiç kılmayayım daha iyi desin diye aklına bir şeyler getirir. Aklına ne gelirse gelsin Yunus Emre, namazımızı biz devam edeceğiz. Hocam çok kötü şeyler geliyor. Ne gelirse gelsin namazımıza devam ediyoruz. Namaza devam ettikçe, ettikçe, ettikçe inatla, ısrarla kendimizi toparlayacağız. Sakın ha namazda aklımıza bir şey geliyor diye namazı terk etmek yok. Çünkü